Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Livik'teyiz. Dragon Ball modunda oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. T K S olmaz. Şunu ver. Buraya gelirse alırım. Gelmiyor. Bu A W M mi? Ne diyorsun abi?
Help! Help!
Tamam, seni böyle bayarlar işte.
Enemies ahead!
Dostum baydım baydım o evi baydım ben.
Thank you.
Arkadaşı dönüyor herhalde. Buraya geçti adam.
Watch out! Watch out!
Tamam, benim kill geldi. Tamam, şurası yine baygın.
Watch out!
Bir bomba varsa sallasana oraya.
Watch out!
Bomban varsa salla. O duvarın arkasına. Kili gelir baygının. Şurası vardı.
Watch out!
Benim kask yok ya. Bak o baygını çekecekler bile. Kendine kask bas dışarıdan. Baygının kili de gelmedi hala. Oo gördüm gördüm. Güm. Yok çekmedi herhalde baygını.
I'm recalling a teammate.
Gördüm.
Thanks.
Lan benim baygını vurmasın yoksa. Ha, tamam geldi kili. Seni vuralım.
I need a weapon.
Tamam, bir kilim daha geldi. Bunlar oynayamaz ya bize.
Watch out!
Hı, yok. Hepsi pusuyor. Ha, arkada bir M yirmi dörtlü var.
Enemies ahead.
Onu al, indireceğim şimdi. Bir diye bak hadi. Salih böyle bayarlar işte adamı. Başkası sıktı lan ona. Helal. üç numara helal. Şuradan açılıyor adam.
Watch out.
Buraya da bakın bir beyler. Kaçıyor mu bu, ne yapıyor ya? Alttan açılıyor. Af, biraz yedirttim de. üç numara görmen lazım orayı.
Enemies ahead.
Yok kanka, buraya göstermiyor adam. Bir bomba olsa iş çözülecek de.
I need consumables.
Tamam, birini aldım. Tek kaldı adam.
Watch out.
Ya ben buna oynarım ya. Tamam, aldım. Evet arkadaşlar, yedi kilimiz oldu şimdiden. A W M'nin yanına ne yakışır, bir M dört ya da A K M.
I got supplies. I got supplies.
Vallahi eyvallah ya. Aslında A K M daha iyi olurdu ya. A K M yakın mesafede daha iyi o yüzden. Tekrar bir info var mı?
Enemies ahead.
O bina mı? Tamam. Hop canım bir senin. Lan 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 lan, elim takıldı. İkisi de buraya pusmuş ya. Haydi abi, elim takıldı diye vuramadım ya.
Vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Helalsin. Ulan nasıl öldüm ben orada ya? Beyler lootuma dokunmayın. Abi ya. Elim birden Z'ye gitmedi ki, ben drop shot'a yatmadım ki.
Thank you.
Adamlar beni vursun tamam da drop shot'a yatmadım ben. Karakter bir sapıttı orada.
I got supplies.
Nasıl da hemen bitirmeyi oynadılar var ya. Tepede bir silah sesleri var. Tamam öldü o. Size mi atıyorlar ya? Bir şuraya bir çıkayım bakayım bunların derdi ne. Bir yedin. Ulan A W M mermisini yiyince nasıl kaçıyor. Yedi bir. Haydi ya, nasıl yemiyorsun ya? İyi de sıktım ama. En sonunda şu üç x'i aldım ama. Vallahi oynuyorum ya. Lan kullanamadım da. Önümüz. Aynen. Kaya var ya, şu kaya.
Watch out.
O kayada bak.
Help.
Kaya baygın. Nere baydı seni? Alan dışı gelen herifler.
Watch out. Watch out. Watch out.
Başka neresi var? Bir yer daha var. Hani abi? Abi alan dışı değil mi bu herif ya?
Help. Watch out. There are enemies nearby.
Dur tutuyorum dur.
Thank you.
Nerede bu şimdi? Bir bombaya götüreyim onu.
Thank you.
Böyle olmuyor işte. Diğeri de burada mı? Aha, ikisi de orada. Hem de. Tamam, evet arkadaşlar, on iki kill. Güzel maçtı ya.
We're the we are number one.
Dansımızı yine yapıyoruz. Tekrardan. Evet arkadaşlar, on iki kill'le maçı kapatıyoruz. Buraya el pas görevi yapmıştık. bir vs dört ünvanımız var. Otoriter on, on kill ve üstü. Başka da ünvan yok. Evet. iki, iki, dört, beş, on iki, beş daha on yedi kill'lik bir maç oldu. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum sizlere. Sonraki P U B G Mobile videolarına görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.